Orhan Uğuroğlu, AKP, Bonibon ve kumarhane. Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak görev yapan Mustafa Varank, sosyal medyada şu paylaşımı yaptı. Üreten Türkiye'yi göstermek için gençlere bu kez tatlı bir sürpriz yaptık. 50 ülkeye ihracat yapan Avrupa'nın en büyük şekerleme fabrikalarından birini beraber gezdik. Orucumuzu da emekçi kardeşlerimizin bonibon ikramıyla açtık. Allah kabul etsin de bonibon reklamını sosyal medyadan yapmak neyin nesi? 10 Temmuz 2018'den beri Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak görev yapan Varank'ın bahsettiği hangi şirket biliyor musunuz? Amerikan merkezli Mondelez International şirketi. Yerli ve milli iddiası olan AKP'nin 20 yıllık iktidarı döneminde yabancılaştırma politikasıyla bankalar, limanlar, borsa, cep telefonu şirketleri, tank palet fabrikası, çay, sigara, alkollü ürünler, makarna, yoğurt, şekerleme bugün yabancı sermaye elinde. Örneğin Telsim %100 milli ve yerliydi. %100 İngiliz şirketine satıldı ve Vodafone oldu. Tüpraş %100 milli ve yerliydi. İngiliz Shell'le Koç Holding ortaklığına satıldı. Petkim %100 milli ve yerliydi. Azerbaycan Sokar şirketine satıldı. Tekel %100 milli ve yerliydi. 6 adet sigara fabrikası İngiliz British American Tobacco'ya satıldı. Dijitürk %100 milli ve yerliydi, Katar şirketine satıldı. Turkcell %100 milli ve yerliydi, Rus ve Finlandiya şirketlerinin ortaklığı oldu. Bankalarımızda ise durum tam bir facia. Garanti Bankası İspanyol, Finansbank Katar, Denizbank Birleşik Arap Emirlikleri, Şekerbank Kazak, TEB Fransız, Alternatif Bank Katar, ING Bank Hollanda, HSBC Hong Kong, ICBC Bank Çin, Odea Bank Lübnan, Burgan Bank Kuveyt, Mufci Bank Japonya, Türkland Bank Lübnan, Bank Melat İran. Yabancı şirketler ve bankaların karlarını Türkiye'de yatırıma yönlendirdiklerini hiç duydunuz mu? Hayır, duymadık çünkü kar ettikleri dolarları kendi ülkelerine götürüyorlar. Merkez Bankası 2021 kayıtlarına göre Türkiye'den son bir yılda 3 milyar dolarlık doğrudan yatırım geliri veya kar payı çıktı. Bu rakamı baz alırsak AKP'nin iktidar olduğu 20 yılda yabancılaştırma politikaları sonucunda yaklaşık 60 milyar doların Türkiye'de yatırıma değil yurt dışına uçup gittiğini görürüz. Dönemin Maliye Bakanı merhum Kemal Unakıtan demişti ya, babalar gibi satarız. Yerli ve milli AKP iktidarıyla destekçisi sözde milliyetçi MHP'ye kapak olsun. Yabancı hayranlığı o kadar gelişti ki AKP'lilerde Amerika'da eğitim de alan Bakan Varank'ın Amerikan şirketinin bonibon şekerlemesinin reklamını iftar açarak yapması tam da anlattığım yabancı sermaye hayranlığının son örneği oldu.
Gelelim Erdoğan'ın sözlerine. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan günler önce dedi ki, muhalefet seçimi kazanırsak Suriyelileri göndereceğiz diyor. Biz göndermeyeceğiz. Ensar'ın ne olduğunu biliyoruz. Bu sözler vatandaşlar tarafından o kadar büyük tepkiyle karşılandı ki Erdoğan fikir değiştirerek Türkiye 5 milyon yerlerinden edilmiş kişiye geçici ev sahipliği yapmaktadır. Suriyeli kardeşlerimizin gönüllü ve onurlu geri dönüşleri için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz dedi. Son kararım mı Erdoğan? Aslında bu 180 derece dönüşün nedeni Erdoğan siyasetinin bitik halinin en somut örneğidir. Erdoğan ülkeyi yönetemez hale gelmiştir. Sözlerinde istikrar yoktur. Türk milletine güven vermemektedir. Devlet Bahçeli'nin deyişiyle Erdoğan ne yapmak istemektedir? Şimdi gelelim AKP zihniyetine ve MHP'nin olmayan sabır taşına. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan yine özel bir habere imza attı. Haber özetle şöyle. Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu Başkan Vekili Gülsüm Azeri'nin oğlu Sina Azeri, İngiltere'de kumarhaneler zincirinin ortağı. Vallahi Binali Yıldırım'ın oğlunun kumarhanelerdeki fotoğrafını biliyorduk ancak Cumhurbaşkanlığının en üst makam ve mevkinde bulunan Gülsüm Azeri'nin oğlunun City Gaming adlı şirketi olduğu ortaya çıktı. Sina Azeri'nin slot adı verilen kumar makineleriyle donatılmış İngiltere'de onlarca yerde şubesi bulunan dev bir kumar imparatorluğundan bahsediyorum. Barış Pehlivan kardeşime bu skandalı ortaya çıkardığı için teşekkür ederim. AKP'nin kadrolarının ne hale geldiği bu skandalla bir kez daha ortaya çıktı. Orhan Uğuroğlu.